Malatya çok önemli bir kentimiz. Bin yıllardır aslında burası Türklerin ve Kürtlerin bir arada yaşadığı bir kent. Aynı zamanda büyük bir Kürt kenti. Ama biliyoruz Malatya'yı kimliğinden boşaltmak istiyorlar. Malatya'yı kimliksizleştirmek istiyorlar. Malatya'nın Kürtlüğünü devşirmek istiyorlar. Sisteme entegre etmek istiyorlar. Burada sistem partileri yıllardır iktidardalar. Hep ne diyorlardı? Hizmet ediyoruz, çalışıyoruz, sizin için varız diyorlardı. Peki ne oldu? altı Şubat depremini yaşadık değil mi? on bir büyük kentimizi etkiledi. Binlerce insanımız enkaz altında kaldı. yüz elli binden fazla insanımız yaşamını yitirdi. Peki o söz verenler, her gün dini istismar edenler, her gün inançları istismar edenler, her gün her sorunun üzerini vatan, millet, bayrakla örtenler, burada beka sorunu var deyip koltuğundan kalkmayanlar neredeydi? Ben depremin ikinci günü buradaydım. Doğanşehir'e gittim, Ören'e gittim, Malatya merkezdeydim. Malatya merkezde bir enkazın başında oğlu enkazda olan AK Parti'ye, A K P'ye oy vermiş bir baba feryat ediyordu. Vekilim diyordu, saatlerdir ellerimle kazmaya çalışıyorum ama yok. Öznur Çalık nerede diyordu. Bütün Malatya'yı hortumladı. Nerede AFAD, nerede jandarma? Hiçbiri yoktu. Hiçbiri yoktu. Ve insanlarımız orada yardım gelmediği için, AFAD olmadığı için, seferberlik ilan edilmediği için o depremin altında, molozların altında yaşamlarını yitirdiler. Çoğu soğuktan dondu. Köylere gittik. Cenazeler çıkarılmış, karın üzerine yatırılmıştı. Tabut yoktu, kefen yoktu. Cenazeleri yıkayacak yer yoktu. Yani, yani her gün beka diyenler, her gün bize vatan, millet edebiyatı yapıp bütün vatanı satanlar, bütün kaynakları peşkeş çekenler, yandaşlara dağıtanlar depremde bir su, bir çorba dağıtamadılar. Bir çadır dağıtamadılar. Kızılayları kan sattı, konserve sattı. AFAD'ı çadır dağıtmadı.